K P S S hazırlık aşamasında en iddialı tarih soru çözüm videoları Paşa Hoca kanalımda yayınlanmaya devam ediyor arkadaşlar. Bugün de sizin için birbirinden güzel yirmi tane nokta atışı hedefe çok uygun Ö S Y M tarzı soru hazırladım. Hep beraber bu soruları çözeceğiz arkadaşlar. Bundan sonra yeni videolar için kanalımı takibe alıp arkadaşlar gönderilerimizi beğenirseniz gerçekten bize çok güzel çalışmalarla karşınızda olmaya devam ederiz. Hadi bakalım hep beraber sorularımızı çözelim. Evet, beşinci videomuz Osmanlı tarihinin ikinci videosu arkadaşlar. Hadi başlayalım. İlk sorumuz. Hacı İlbey komutasındaki Osmanlı keşif birlikleri Haçlı ordusunu mağlup etmiştir. Osmanlı Devleti'nin Haçlarla yaptığı ilk savaştır. Makedonya kapıları Osmanlı Devleti'ne açılmıştır. Özellikleri verilen Osmanlı Haçlı Savaşı hangisidir? Zaten her zaman şunu söyledik. Osmanlı Devleti'nin Haçlarla yaptığı ilk savaş Sırp Sındığı Savaşı'dır. Cevabımız A şıkkı değerli arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuza geçelim. Osmanlı Devleti'nin yönetim anlayışı. bir. İlk Türk devletlerinden gelen töre. iki. Türk İslam medeniyetinin etkisi. üç. Fethedilen yerlerdeki yönetim anlayışı. Verilenlerden hangilerine göre şekillenmiştir? Cevap üçü de arkadaşlar. Osmanlı yönetim anlayışını hem töreye hem şer'i kurallara hem de yerel uygulamalara göre şekillendirmiştir. Cevabımız Edirne şıkkı. Üçüncü sorumuz. Osmanlı Devleti'nin tebaasından olan, yani Osmanlı Devleti'ne bağlı olan Hristiyan ailelerden devşirme sistemiyle alınan çocukların eğitilerek asker olmasını veya devletin önemli kademelerinde yer almasını sağlamak amacıyla kullanılan sistem hangisidir? Cevabımız arkadaşlar kul sistemidir. Lütfen, lütfen, lütfen. Devşirme sistemiyle getirilen çocuklar asker ya da devlet adamı olarak yetiştiriyor. Bunlar kul oluyor arkadaşlar. Padişahın kulu anlamında. Cevabımız B şıkkı. Dördüncü sorumuz. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Bu tarz soruları bekliyorum. Lütfen bu soruları arkadaşlar alın, ekran görüntüsü yapın. Arkadaşlar sosyal medyalarınızda paylaşın ki biz de mutlu olalım, biz de bizi desteklediğinizi görelim. Evet, sorumuza geçelim. Osmanlı Devlet yöneticileri cihan hakimiyeti ülküsünden hareketle devletin dirlik ve düzenini sağlamak ve dünyaya düzen vermek için özel çaba sarf etmişlerdir. Buna göre Osmanlı Devleti'nde dünyaya düzen vermek anlayışı aşağıdakilerden hangisiyle nitelendirilmiştir? Cevabımız arkadaşlar nizam-ı alem. Zaten alem, dünya, nizam, düzen demektir arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı.
Evet, beşinci sorumuza geçiyorum. Osmanlı Devleti'nde Osman ve Orhan Bey dönemlerinde geleneksel veraset anlayışı, yani ülke hanedanın ortak malıdır anlayışı uygulanmış. Bu uygulama sık sık taht kavgalarının çıkmasına sebep olmuştur. Buna göre merkezi otoriteyi güçlendirmek ve taht kavgalarını azaltmak isteyen Osmanlı hükümdarlarından hangisi veraset sistemine değişiklik yaparak ülke hanedanın ortak malıdır anlayışı yerine ülke padişah ve oğullarının malıdır prensibini getirmiştir? Arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde merkezi otoriteyi artırabilmek için veraset sistemi değişikliği yapan ilk hükümdar birinci Murat'tır. Yani cevabımız A şıkkı. Burada üç hükümdardan hemen bahsederim kısaca. birinci Murat ülke padişah ve oğullarının malıdır anlayışını getirmiştir. ikinci Mehmet yani Fatih kardeş katli uygulamasını Kanunname-i Ali Osman'la ve birinci Ahmet'te duraklama döneminde arkadaşlar ekberiyet sistemini, yani ekber ve erşet sistemini getirmiştir. En akıllı ve en olgun olanın tahta geçmesi padişah çocuklarından. Altıncı sorumuz. Osmanlı Devleti'nin Rumeli ve Balkanlarda uyguladığı meylettirme, cezbetme, gönül alma olarak da adlandırılan uzlaştırıcı fetih siyaseti için kullanılan tabir aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar çok önemli, istimalet siyaseti. Yani ele geçirdiği yerde yaşayan halka iyi davranmak ve onları devlete ısındırmak mantığı. Altıncı sorumuz Osmanlı-Haçlı Savaşı'dır. Anadolu beylikleri ilk kez Osmanlı'ya destek vermiştir. Ve Osmanlı ordusunda ilk kez top sesinden faydalanarak düşmanı korkutmak için kullanılmıştır. Hangi savaş bu? Tabii ki birinci Kosova Savaşı ki birinci Kosova Savaşı sonucunda da Sultan birinci Murat yaralı bir Sırplı asilzade tarafından hançerlenerek şehit ediliyordu değerli arkadaşlar. Evet, sekizinci sorumuz Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde özellikle Rumeli'de faaliyet gösteren hafif süvari birlikleriydi. Bunlar iyi binici olan atlılardan meydana gelen savaşçılar cesur ve çevik birliklerdi. Sınırlarda ya da sınıra yakın yerlerde bulunurlardı. Sınır güvenliğini sağlamaları yanında bir program ve plan dahilinde yaz kış demeden düşman topraklarına saldırılar düzenlerlerdi. Peki kimdi bu askeri kuvvetler? Arkadaşlar bunlar tabii ki akıncılar arkadaşlar, akıncılar. Evet, dokuzuncu sorumuz farklı tarihlerde çeşitli devletler tarafından defalarca kuşatılmış olmasına rağmen ele geçirilemeyen İstanbul'u ilk kez kuşatan ve bu kuşatmalar sırasında Anadolu Hisarı'nı yaptıran Osmanlı hükümdarı kimdir? Tabii ki arkadaşlar Anadolu Hisarı deyince, ilk İstanbul kuşatması deyince Yıldırım Bayezid aklımıza gelecek. Onuncu sorumuz yukarıda verilenlerden hangisi Osmanlı Devleti'nin Rumeli ve Balkanlarda hakimiyet kurmasında etkili olan faktörler arasında gösterilebilir? Birincisi uç beylerinin desteği, tabii ki arkadaşlar sınırda yaşayan beyler. İkincisi şeyh ve dervişlerin rolü illaki arkadaşlar. Ve üçüncüsü de iskanın politikası. Cevabımız burada arkadaşlar üçü de olacak. Cevabımız üçü de olacak, yani E şıkkı.
on birinci sorumuza geçiyoruz. Türklerin Balkanlardaki hakimiyetini kesinleştiren ve Avrupalıların artık savunmaya çekilip Osmanlı'nın taarruza geçmesini sağlayan savaş hangisidir? Evet, Balkanlara Türk mührünü vurduğumuz savaş arkadaşlar tabii ki ikinci Kosova Savaşı'dır. ikinci Murat döneminde. ikinci Murat, ikinci Kosova. on ikinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlamak için son verdiği beyliklerden biri değildir? Tabii arkadaşlar hemen şıklara baktığınız zaman cevap zaten çok net bir şekilde kendini gösteriyor. Sahip Ataoğulları. on üçüncü sorumuz, Germiyanoğulları'nın Kütahya ve çevresini çeyiz olarak Osmanlı'ya vermesini, yine Hamitoğulları'nın seksen bin altın karşılığında topraklarını Osmanlı'ya satmasının sebebini soruyoruz bu soruda arkadaşlar. Buna dikkat edin lütfen, böyle bir soru da gelirse şaşırmayın. Cevabımız arkadaşlar Karaman oğullarının baskısı olacak. Evet, on dördüncü soruya geçiyorum. Osmanlı Devleti Anadolu Beyliklerinin topraklarını ele geçirdikten sonra vakit geçirmeksizin topraklarının tahririni yapmış. Yani kayıt altına almıştır ve ardından da bölge için ihtiyaç duyulan esasları belirleyerek kanunnameler düzenlemiştir. Bu durum aşağıdakilerden hangisini gösterir ki arkadaşlar bir yorum sorusudur. Cevabımız şu. Evet, Osmanlı Devleti ele geçirdiği yerde hakimiyet kurmuştur artık. Cevap B şıkkı arkadaşlar. Evet, geçelim on beşinci soruya. Osmanlı tarihinde Ankara Savaşı mağlubiyetiyle başlayan Yıldırım Bayezid'in oğulları arasında taht kavgaları ile geçen belirsizlik dönemine Fetret Devri denir. Evet, Fetret Devri sırasında taht kavgalarına tutuşmayan Osmanlı şehzadesini soruyoruz. Arkadaşlar cevabımız Mustafa Çelebi'dir. İsa, Musa, Süleyman ve Mehmet Çelebiler kendi aralarına taht kavgası yaparken Mustafa Çelebi arkadaşlar Timur tarafından, Ankara Savaşı'nda Yıldırım Bayezid'i yenen Timur tarafından Semerkant'a doğru götürülmüştür. Evet, on altıncı sorumuz. Yine öncüllü soru. Biliyorum birçok arkadaşımız hocam ben öncüllü sorular yapamıyorum ne yapayım diyor. Arkadaşlar öncüllü soruları yapabilmek için, yapabilmek için konuya tam olarak hakim olmanız şarttır maalesef. İskan politikası, adaletli yönetim anlayışı, Bizans'la siyasi ilişkilerin olması. Verilenlerden hangisi Fetret devrinde Balkanlarda Osmanlı'ya karşı isyan çıkmamasının ve bölgenin Osmanlı'ya bağlı kalmasının temel nedenleri arasında gösterilebilir? Cevabımız arkadaşlar bir ve ikidir. İskan politikasının etkisi ve yönetimin adaletli olmasıdır. Sakın ola burada Bizans'la siyasi ilişkilerin iyi olmasına düşmeyin arkadaşlar. Cevabımız neydir? bir ve iki, yani C şıkkıdır. on yedinci sorumuz. Osmanlı Devleti'nde saltanatsız geçen ve on bir yıl süren taht kavgalarında mücadeleyi kazanarak bin dört yüz on üçte devletin başına geçen, böylelikle devleti dağılmaktan kurtararak ikinci kurucu unvanını alan hükümdar kimdir?
Arkadaşlar birinci Mehmet Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu olarak adlandırılır. Fetret devrine son verip Osmanlı'yı yeniden ayağa kaldırdığı için. on sekizinci sorumuz, Osmanlı Devleti'nde ilk dini ve sosyal boyutta isyan hareketi olarak değerlendirilen gelişme hangisidir? Evet, yine Çelebi Mehmet döneminde ortaya çıkan Şeyh Bedrettin isyanı arkadaşlar. on dokuzuncu sorumuz, Osmanlı Devleti daha kuruluştan itibaren genişleyerek zamanla büyük bir imparatorluk haline gelmiştir. Buna göre Osmanlıların toplumu huzur ve barış içerisinde idare etmesinde aşağıdakilerden hangisinin sürekli bir devlet politikası haline getirildiği söylenemez? Cevabımız arkadaşlar iskan siyasetidir. Unutmayın, devletin yıkılışına kadar iskan uygulanmamıştır. Kuruluş ve duraklama dönemlerinde, pardon kuruluş ve arkadaşlar yükselme dönemlerinde uygulanmıştır. İskan politikası sürekli bir devlet politikası haline getirilememiştir. Lütfen bu soruları arkadaşlar sosyal medyalarınızda paylaşın, rica ediyorum sizden. Evet, yirminci ve son sorumuz, Osmanlı Devleti'nde Orhan Bey döneminde fetihlerin devamı için Bursa Kadısı Çandarlı Kara Halil'in teklifleri doğrultusunda oluşturulan ilk düzenli birliklere ne ad verildi? Yani ilk düzenli Osmanlı askeri birliklerine ne diyorduk biz arkadaşlar? Yaya ve müsellemler. Cevabımız D şıkkı. İşte arkadaşlar bu tarz soruların devamı gelecek. Osmanlı tarihi, İnkılap tarihi, çağdaş tarih hepsi gelecek arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum değerli dostlarım.